Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta bugün itfaiyeci olduk ama hemen bak görev geldi. Ne oluyor, gidiyoruz mu? Bin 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 bin.
Wow, hadi hadi.
İtfaiyeciler çıkıyor. Çık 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 çık.
Çabuk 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 çabuk.
700 metrede olay var. Olay var. Yaralılar belli değil. Ne olduğu belli değil. Hemen gidelim.
İnanılmaz.
<laughs> Evet canlar.
Çabuk, yardıma ihtiyacı olan bir sürü kişi var.
Aynen, girişi böyle biraz aceleyle yapmış gibi olduk ama yardıma ihtiyacı olan insanlar var.
Allah.
Onların yanına gitmemiz lazım hemen.
Biz ne yaptık ya? Direklerin içinden geçtik galiba biraz önce.
Aynen sanırım. Olay ne bilmiyorum. 600 metre var.
Çabuk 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 çabuk.
Bir sürü itfaiye aracı çağırdılar. Olaylar kızışmış canlar. Siz mükemmel sayıda beğeni atarken biz olay yerine gidiyoruz.
Nani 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 nani.
Bak sirenleri yaktım, sirenleri. Anam burada ne olmuş?
Burada şey var.
İlk helikopterler gelmiş, polis araçlar gelmiş ama biz de geldik. Hemen geldik geldik geldik.
Allah, hadi bize geldik. Ne yapıyoruz şu an?
Çekil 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 çekil.
Evet, indik aşağı.
Olay ne? Olay ne?
Allah, düştük geri.
Olay ne? İlk olay ne? Bizim ilk görevimiz, daha ilk olayımız.
Doktor.
Anlamadık, bir yardım edin.
Doktor musun sen? Yardım et.
Oradan mı çocuk var? Hobele yapabiliyorum. Hobele.
Ay düştün.
Anam düştüm.
Merdiven.
Oraya giderim bence tekrar.
Hah, geldik.
Gittim.
Aa, yaralıları almış.
Anam yaralılar var başka. Sen niye çekiyorsun? Polis şunu götür ya. Çekiyor, olayları çekiyor. Bak bak bak, hala bizi de çekti.
Ya var ya, çekmeyin çekmeyin. Biz sadece arkadaşız.
Bir şey söyleyeyim mi? Başka yaralılar da var sanırım olayın içinde.
O zaman bulacağız. Bak ne diyor.
Aynen. Bak şuradan tırmanalım. Yaralı görüyor musun?
Neredesin?
Yaralı görüyor musun?
Neredesin? Yaralı, ses ver.
Bak şurada bir yerde birini.
Ama var ya, tam bulduysan da.
Aa gördüm şurada. Bak şurada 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 şurada. Şurada.
Nerede?
Ya saklanmışsın.
Ha?
Buraya gelsene dostum. Ah, aldım sırtıma ya.
Ha? Biz kaptık. Biz kaptık.
Allah Allah, biz kaptık. <laughs> Yaralıyı biz kaptık.
Nanik.
Bizim yaralımız bu.
Nanik.
Bizim yaralımız bu.
<laughs> Kimin yaralısı bu? Bu bizim yaralı, sırtımızdadır kendi.
Şimdi yaralıyı götürmemiz lazım ama götüremiyorum. Ben labirentte kayboldum. Yaralı bize yardım et.
Evet, yaralı bize yardım et.
Nereden geldiydin sen buraya?
Ölecek yaralı bizle giderse.
Yaralı labirentte derken anam göreve çok az kaldı, götüremeyeceğiz gibi. Yaklaştım.
Hadi hadi.
Yaralı dayan.
40, 47, 44.
Yaralı dayan. Dur şöyle, biz uzaklaşamıyoruz. Uzaklaşabiliyormuşuz ya. Biz ne can çekiştik böyle.
Var ya, gerçekten ne can çekiştik ya.
E biz böyle yaralılar da bulurmuşuz. Ya canlar ya.
Madem böyle bir şey vardı aman.
<laughs> Sedye koyduk. Tamam siz bakın, ben şuradan yaralı arıyorum. Biraz da uzaklaşabiliyoruz. Bu kadar mı uzaklaşıyoruz?
Allah'ım ya Rabbim, bu yeter zaten, bu yeter.
Son iki yaralı kaldı.
Şöyle gez bakayım.
Son iki yaralı kaldı. Aa, birini daha gördüm burada.
Aha. Ay doktor kapacak.
Hayır, doktor alamaz. Biz itfaiyeciyiz, biz götürürüz.
<laughs>
Bütün şeyleri biz aldık ya. Bütün yaralıları biz aldık. Bak kucakladım. Dostum merak etme, hemen seni yetiştireceğim.
Ben çok hastayım. <laughs> Ne olur beni yerime götür. <laughs> Hastaneye gidelim. <laughs>
Hiç merak etme dostum, hemen götürüyorum. Doktor gel, takıl peşime. Hastayı aldım, hemen iyileştirelim.
Koş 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 koş.
Hemen iyileştirelim.
Yalnız yolu bilmiyoruz. Dur doktor, peşimizden gelsene oğlum.
Gel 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 gel. Biz biliyoruz. Gel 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 gel. Şuradan mı? Dur şuradan.
Vay.
Hah.
İtfaiye.
Yeni geldiniz ya.
Dur oğlum.
Görev bitecek, görev bitecek.
Doktorun da kafasını karıştırdın ya.
Görev bitecek, yeni geldiler.
Şuradan şuradan. Ha. Ya.
Ha doktor var.
Tek başımıza görevi yaptık canlar. Bir polis, bir tane şey doktor. Bu ne ya?
Bir tane itfaiyeci. Oha, böyle mi çalışıyor bu sistem? Biz gidiyoruz ya.
Bin ya bin, gidiyoruz, küstük gidiyoruz. Yeni görevlere gidiyoruz.
Daha da durmam burada.
Bir yerde yangın çıkmış canlar. Hemen 600 metre ileride binalar yanıyor. İçeride bir sürü insanlar var.
Allah!
Tüm ekipler oraya, sirenleri açalım.
Evet bence de sirenlerini aç. Yangına gidiyoruz dostlar.
Çok az kaldı, çok az kaldı. Dayan, helikopter gidiyor bak. Helikopterde süreceğiz. Polis arabası da süreceğiz ya.
Oo.
Polis de olacağız. Helikopterle de yardıma gideceğiz. Ambulans şoförü de olacağız canlar canlar. Beğenmeyi unutmayın.
Ya ben evet beğenin arkadaşlar ama ben ya şeyle mi gitsek ya, helikopterle mi gitsek? Bu çok yavaş.
Hayır, bugün itfaiyeciyiz.
Döneceğim ben sana döneceğim.
Sana döneceğim.
Şşt, birazdan ben sana döneceğim.
Ya olaya böyle giden itfaiyeci mi olur ya? Anam burada yangın çıkmış.
<laughs> Ah!
Burası dem. Anam nasıl yanıyor? Nasıl yanıyor?
Evet işte burası, dumanları gördünüz.
Nasıl yanıyor? Nasıl yanıyor?
İçeride kalan insanlar, köpekler, hayvanlar olabilir.
Hemen kurtar. Çekmeyin, gidin lan. Gidin, daha bunlar da var ya şey, polis yok mu polis? Şuraya polis.
Hadi bizim su şeyimiz yok mu bizim?
Aynen. Anam yine bindim, in in. Yalnız anam yine bindim, in. Heh, çekil çekil çekil.
O elimizdekiyle mi?
Orayı kırmamız lazımmış. Hayır, burayı kıracağız önce. İçeriye girmemiz lazımmış. Kır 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 kır.
Ya kardeş siz nasıl itfaiyecisiniz ya? Çekilin biz kırarız şimdi.
Ya şu polis şey var ya, doktor var ya, çok iyi. Bu herkesi kurtarıyor.
Aynen bu doktor harika.
Şurayı bir kırsam içeriden birini alacağım da. Ah kırdım.
Evet evet kırıldı, gel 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 bakalım gel.
Kırdım. Gel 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 dostum, gel gel gel.
Ay yacık yacık yacık.
Anam kurtaracağım, kaç. Gel. Kaç kişi var içeride?
Dumanlardan etkilenmiş haline bak. Alın bunu, doktor yok mu doktor?
Buraya niye hiç kimse gelmiyor ya?
Şu helikopterin üstüne mi bırakacağız acaba doktor?
Doktor sedye getir doktor. Sedye aç. Aç şuraya bir sedye de kurtarak hepsini. Sedye. Nereye? Anam buraya açmış ya.
Ya sen sedyeni buraya mı koydun? Ne biçim doktorsun ya?
Söndür. Şurayı söndür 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 söndür.
Ya bura böyle sönmez.
Bir sürü adam gelmesi lazım. Buraya kimse gelmemiş. Sön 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 sön.
Ya var ya böyle söner mi bu yangın ya?
Sönecek sönecek. İçeride bir sürü kişi var.
Hayır, içeridekiler iyi misiniz? Ses verin.
Burası söndü mü? Anam masa ne? Anam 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 anam. Anam.
Yandık. Olamaz.
Ya çok az kişi vardı canlar ya. Kurtaramadık.
Biz de yandık. Ya var ya dur hemen girelim içeriye ya.
Hemen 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 hemen.
Ya biz şöyle tepeden su atamıyor muyuz ya? Tepeden su atsak.
Girdim. Değil mi ya? Şu helikopterler aslında o işe yarası çok güzel olur. Bak hemen geldi.
Koş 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 koş.
Onlar da geldi. Şurada daha söndürememişsiniz burayı.
Hayır söndüremediniz ya. Biz yandık gittik doğduk geri geldik ya siz.
Heh söndü bura.
Aa çift gidiyorlar ya, çift gidiyorlar.
Söndür abicim. Sık abicim. Sık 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 sık.
Bak şuradakine geçemiyor muyuz? Yanıyor muyuz yine?
Şunu hemen alayım. Dostum sen bir gel. Sen bir gel, seni bir çıkarayım burada, dumandan zehirlenme.
Al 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 al.
Çık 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 çık.
Doktor!
Sedye nerede?
Doktor sedye nerede doktor?
Sedye nerede? Anam sedye yok.
Ulan doktor! Lan bu da şey.
Nerede sedye? Sedye yok. Hastaya atacağım vallahi yere.
Harbiden sedye yok ya.
Şuraya bırakabiliyor muyum? Sedye aç. Sedye aç. Aç şuraya bir sedye.
Açsana, sağlıkçı değil misin oğlum sen?
Dostum açsana sedye.
Sedye aç yavrum. Hadi indir indir, aç kapıları.
Lan sedye aç şuraya. Vallahi atarım bak hastayı.
Aç kapılar. O gidiyor bakıyor. Sen ne biçim sağlıkçısın ya? Bırakacağız şimdi buraya ha.
Anam sedye açan da yok. Açsana sedyeyi.
Lan oğlum alsana şu hastayı.
Ya sedye.
Allah Allah.
Bak gidiyor şey açıyor ya.
Bak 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 bak.
Hayır şok cihazı değil bu, o kadar şeyde ölmedi bu. Sedyeyi aç.
Ya var ya şurada yok mu sedye medye ya?
Ya anam sedye açan yok.
İnanmıyorum ya.
Şurada var mı sedye açan?
İçeriden çıkartalım. Burada hep izliyorlar. Hep bak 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 fotoğraf çekiyor.
Vallahi var hep fotoğraf, şunu atabiliyor muyum ya?
Sanki
Vallahi indirdim buraya. Buradan alırsınız siz bunu.
ya var ya ambulans geliyor nani nani almıyorsunuz ama adamı.
Adam almıyorsunuz. Çıkartıyoruz, adam almıyorsunuz.
İçeri yanıyor yanıyor daha yanıyor.
Gidelim bakalım nereler yanıyor. Nerede adamlar kaldı?
Üst katlar yanıyor mu? Ana bu ne olmuş burada? Dostum alsana sen ne yapıyorsun? Biz bunu getirmeden sen alamam bunu.
Vay.
Niye anlamıyorsun? Sedye açman lazım oraya. İlk defa mı oynuyorsun?
Ya yok ya. İlk defa oynuyor bence sedye. Aa, biri ölmüş.
Anam burada ölü var. Abla sen dur, sen sana bir şey olmaz. Şurada ölü var. Anam ben ölüye bir şey yapamam ki, ona şey yapması lazım.
Sen otur otur. Allah. Aynen.
Ablaya attık.
Ablayı niye attın?
<laughs>
Al onu geri. Dur abla dur ya. Sen de nasıl ağırmışsın ha. Çek çek gitmiyor.
Belim ağrıdı.
Aynen, bu oğlanın annesi sen misin acaba?
Ha sedye açan biri gelmiş sonunda şükür ya.
Şükür ya. Bu ne? Öbür abi nereye gitti? Aldınız mı lan o adamı?
Al. Al şunu al. Hah, onu kurtarın.
Nerede şu yere attığımız abi vardı? Aldınız mı? Ay daha yerde duruyor. Adamı götür de sedyeye koy.
Dur diğerini bir alsınlar ama oradan. Ya buradaki ambulans şoförler işi bilmiyor. Keşke biz ambulans şoförü olsaydık ya.
Ya o da olacağız.
Şurada ölü var. Bak ona hiçbir şey yapmıyor.
Al şunu al. Ay. Niye canım? Ölenlerin şeyi yok mu? Yansın mı adam içeride?
Hayır şok cihazıyla uyandırması lazım onları geri.
Ha, o da sağlıkçıların görevi.
Şeyler güzel çalışmıyor. Aynen ambulans şoförleri güzel çalışmıyor.
Ya var ya, sağlıkçı mısın? Almadınız mı daha? Kalmış o orada ya aman.
Tabi burada birikti, sıraya girdiler. Bu nasıl iş ya?
Onu da at oraya.
Şunu da getirin de kaybolmasın.
Var ya, neredesin dostum?
<laughs>
Kalmışsın sen burada.
Bunlar burada sıraya girmiş yazık ya. Bir ambulans şoförü yok mu ya?
Götür götür. Sen Süpermen, sen Batman, senin ne işin var orada?
Anam ambulans şoförü şeyler burada, <laughs> hastalar sıraya girdi. Bu ne rezillik?
Başka, hayır.
Kameralar burayı çekin. Bu ne rezillik?
Aynen ya, başka, ah ablayı aldı götürüyor.
Hah iyileştirdi sonunda birini. Dur şunu koyuyorum dur.
Şunu koy koy sedyeye koy sedyeye. Sıradaki.
Seni bir sedyeye koyayım gel.
Sıradaki aslında öbürünün hakkıydı. Bak yedin, adam bir saattir yolda oturuyor.
Kavga çıkacak, olay çıkacak ama üst kat yanıyor. Hala üst kat yanıyor canlar.
Aynen ya. Üf. İtfaiyeciler söndürmediniz mi? Bak biz gelene kadar canımız çıktı.
Hala alev var mı burada? Burada yok. Üst kata.
Burada yok.
Üst kata, üst kata, üst kata.
Şuradan girdik çıktık. Orada yatan ölü duruyor hala.
Burada bunu kaldırın ya.
Ay iki tane olmuş bunlar.
Anam iki tane var burada. Ha buranın üst katı nerede?
Şuradan merdivenden çıkılmıyor mu? Şuradan çıksana üste. Bak orada merdiven. Anam nereye çıktık biz?
Aa.
Çatı katına mı çıktık diyeceğim. Yok dışarıya mı çıktık? Neredeyiz oğlum biz?
Biz nasıl çıkacağız üst kata ya? Ha şurada merdiven varmış.
Ha tamam.
Tam buradan çıkıyormuşuz canlar üst kata. Çıktım çıktım çıktım. Yangını söndürdünüz mü abi? Söndürdünüz mü? Giriş var mı burada?
Söndürmüşler de biz nasıl giriyoruz?
İçeride hasta var mı? Ha biz görevimizi yaptık mı? Artık tamam, biz görevimizi yaptık canlar. İçeride şeylerin gelmesi lazım. Ambulans şoförlerinin gelip güzel bir şekilde bunları kaldırması lazım.
Öyle.
Bir sonraki bölümde ambulans şoförü olalım mı? Ambulansçı olalım mı?
Ambulans evet.
Sağlıkçı olalım mı?
Evet çünkü ben bu sağlıkçıları beğenmedim. Sağlıkçı olalım bundan sonra.
Kesinlikle canlar.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.